Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir yemek ASMR videosuyla karşınızdayım. Bu arada canı çekenler hakkını helal etsin arkadaşlar. Evet, bugün köfte yiyeceğiz. Allah izin verirse. Tabii ki de Niğde gazozumuz var. Bu arada sizlerden bu videoya biliyorsunuz yorumları sağa kaydırdığınızda bir hype puanı var. Bu videoya sizlerden 1 milyon <laughs> hype puanı bekliyorum. Harbi bir motive edin beni ya. Cidden benim bu işlerde motiveye aşırı ihtiyacım oluyor. Özellikle YouTube'da yani. Bir de sizlerden yeni bir yemek ASMR videosu için bu videoya 500 beğeni bekliyorum. 500 beğeni geldiğinde hemen yenisini çekeceğiz. Hadi o zaman videoya geçelim. Süper abi. Özlemişiz Niğde gazozunu. Şuradan bir tanesini alalım ve tadına bakalım. İşte bu. Evet arkadaşlar, ne var ne yok. Oo, süper. Bu sos çok güzel ya.
Dereotlu, hardallı tatlı bir sos. Ben bayılıyorum. Artık ülkedeki Suriyeliler dönüyormuş arkadaşlar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ülkelerinde savaş bittiği için. Bakın şöyle çok tatlı bir görüntü oluyor. Sos çok güzel. Avusturya ülkesine dönmeyi kabul eden Suriyelilere 1 milyon 1000 euro pardon 1000 euro veriyormuş. Aslında adam onu zaten bir gün ne bir günü gerçi. Normal işte çalışsa 2 haftada elde edeceği para yani niye gitsin ki? Kendine gel la. Şuraya sıkayım da buradan alalım. Başka da bence iyi olur yani. Haklarında hayırlısı olsun. Herkesin kendi ülkesi gibisi yoktur sonuçta.
Bu arada son zamanlarda eski videolara gelen yorumları okuyorum. Çok fazla konuşuyorsun. Aa işte mukbang'de konuşma. ASMR'da olmaz falan yazıyorlar. O yüzden çok fazla konuşmadım. Bu konuda sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Bundan tam 5 yıl önce bu aralarda başlamışız arkadaşlar. Ulan 5 yıl be. Maşallah. Zaman çok hızlı geçmiyor mu? Bu arada arkadaşlar, geçenlerde bir tane dede roleplay yapmışım. Onunla ilgili videoda birkaç hareketim varmış.
Twitter'da bir tane fake hesap atmış işte o fotoğrafımı. Ve şey yazmış. Birkaç hareketim varmış neyse. Tabii masonlar yapıyormuş onu. Araştırdığımda öyle bir hareketin masonlukta olmadığını gördüm yani. Üşenmemiş bir de videodan tek tek ekran resmi almış, oraları böyle yuvarlak içinde işaretlemiş. Çok güldüm. Sonra ben de mesaj attım, dedim ki bunu kaldır yoksa seni mahkemeye veririm. Ve kaldırdılar. <laughs> Gerçekten ilginç. Ulan 2 yıldır doğru düzgün video atmıyorum ki ben. Daha benim neyime sarıyorsunuz ki? Çok ilginç. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Videoyu hype'lamayı unutmayın. <laughs> Videodan çıkın, bir daha girin. Herkesin 3 kez hype'lama şeyi var, hakkı var. Onu benim videomda kullanırsanız sevinirim. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın ve bay bay.